Şimdi hocam diğer şeyler?
Şimdi biz yaklaşık 5 yıldır First Lego League diye bir turnuvaya katılıyoruz. Bu turnuvada 9-16 yaş arasındaki çocuklar hem robot hem proje hem de öz değerler adı altında jürilere giriyorlar. Öz değerlerde işte çocuk özgüveni gelişmiş mi, takım çalışması yapmış mı, başka takımlarla iletişime geçmiş mi, başkalarına saygılı mı diye konularda biz onu geliştiriyoruz. İşte robot tasarlıyoruz ve her senenin temasıyla alakalı bir proje geliştiriyoruz. Bu senenin projesi City Shaper. Şurada logosu var. Şöyle göstereyim. Yani şehri şekillendirmekle alakalı bir proje geliştirmiştik. Bu da First Lego League'in logosu. Sağında solunda da biz sponsorluk almıştık. Bu sponsorluğumuzun logoları. Şunu da işte kendimizi bir mimar mühendis olarak düşünüp bunun kafasına bizim Brainstorms takımının kedi kafasını yerleştirdik. Her sene, mesela geçen sene Into Orbit, yani uzayla alakalı bir proje yapmıştık. Onda da bir astronot vardı. O seneki formamız da farklı renkte ama farklı bir tasarıma ait. Her sene farklı bir şey tasarlıyoruz. Tişört tasarlıyoruz.
Çok güzel.
Arkamızda da isimlerimiz ve logomuz var yine.
Mükemmel, süper.